Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft hayatta kalma ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gene Kro yanımda. Kro ne haber? Bakın Kro'ya dövüşüyoruz. Kro. Ah. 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 Neyse dövüşmeyelim. Tamam, özür dilerim Kro. Öpeyim seni. Gel öpeyim. <laughs> Bir de kandırıyorum, inanıyor Kro. Allah. Aları geliyor. Aları balta almış elde. Kro git Kro. Hayır tamam Kro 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 vurma Kro sakın. Kro bak burayı kaybederim ha. Kro. Yapmadım sana. Korktu benden Kro. Kro bebesi tavuk kümesi. <laughs> Neyse. Abarttık iyice. Arkadaşlar ne yapıyorduk en son evimizi bitirmiştik. Kro gel buraya. Bak ay Kro'ya bakın. Aa, yerim seni. Muah, öptüm bak. Vurma lan Kro. Ha, o bana hala çiçek veriyor. Muah, muah. Öptüm onu. Neyse. Arkadaşlar en son ev yapmıştık ve ikinci katını yapmayacağım arkadaşlar evin. İkinci kat yapmak istemiyorum çünkü. <clears throat> Şöyle sandıktaki her şeyi toplayacağım. Kro sen bırak şunları ya. Kro bak sinir ediyorsun beni ha. Ver şunları Kro. Canım hala çiçek veriyor bana Kro. Tamam yeter. Ya bu sefer de çiçek yapıyor bak, bu sefer çiçekle sinir ediyor beni. Şimdi arkadaşlar sandıklarımızı buraya koyalım. Üst kata madenleri koyalım. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi yapacağımız bir şey yok. Ne yapsak diye düşünüyorum o yüzden.
Heh. Hatırladım. En son eşyaları döşüyorduk. Ya Kuro yapmasana ya. Üf. Ne yapacaktım? Madenleri buraya. O oraya koyulmuyor Kuro. Ya Kuro yapma ama ya. Üf. Bu et buraya koyulmaz Kuro ya. Vaa Kuro. Allah'ım ya. Öf, çıldıracağım. Ya her şeyi bu sandığa koy ya. Üf, sinir oldum. Şöyle. Bir tane meşalemiz kaldı. Dur arkadaşlar bir dakika. Ben yanıma malzemelerimi alayım sana. Ya Kuro yapma ha. Üf, sinir etti arkadaşlar şu Kuro beni ya. Bir dahaki bölümde Kuro oynamayacak arkadaşlar. Bir dakika. Bunu koyulsun tamam. Ya Kuro yapma yapma. Atacağım seni artık ha. Kuro! Dur dur. Bir dakika. Tamam dur, taş alayım biraz. Benim hiç taşım yok. Şununla taş kazarım. Taş kazma yaparım bir dakika. Madene gireceğim arkadaşlar. O yüzden hemen 24 tane yeterli. Abi yapma. Üf. Şunu at şuraya. Üf.
Ya git inek bak git. Allah Allah. Ne yapacaktık tamam. Kro ne yapıyorsun Kro? Bu Kro yine bir şey peşinden mi anlamadım. Arkadaşlar bu arada bugün Brawl Stars videosu gelebilir. Daha bir şey bulamadık ki. Şöyle yapalım bir de. Kırıldı zaten. Yukarı çıkmam lazım. Keşke iki tane yapsaydım be. Boş ver ya. Hızlıca kazalım. Biraz da şöyle kazalım arkadaşlar. Şöyle iki blok. Şu Kro'ya bakayım hele ne yapıyor. Ne yapıyorsun Kro? Nereye koyuyorsun onları? Ha, kırıp koyuyormuş herhalde. Onun ekranından baktım. Ha, ne yaptığını şimdi anladım. Tamam. Lamba almış, onu şey yapıyor. Bir daha hile yapma. Hileyle lamba almış. Burayı kazdıktan sonra burayı daha da genişleteceğim. Bir blok daha mı yapsam? İki blok daha yapayım ben. Çok dar oldu.
Ya Kro yapma ya. Üf. Arkadaşlar Kro'yu oynatayım mı? Bir dahaki bölümde oynatmayayım mı? Yorumlara yazın. Oynasın mı arkadaşlar Kro? Kro çık Kro. Kro sen çık, ben sana kırdıracağım. Bitti zaten bu kadar. Hadi çıkalım. Arkadaşlar bu bölüm yapacak bir şey bulamadım. Biraz daha videoyu sürdüreyim, bir şeyler yapayım. Bitireceğim. Kro hadi çık hadi. Ha, cam çıktı şimdi. Cam var değil mi? Şimdi şu elimizdeki malzemeleri yerleştirelim. Şöyle bir şey yapacağım hemen. Şuraya malzemeleri koyalım. Şu yanlış şeyleri yapıyorum. Tamam. Şimdi hadi biraz maceraya çıkalım Kro. Dur spawn point çekeyim bir. Videoyu durdurayım. Siz sıkılmayın diye durduruyorum. Arkadaşlar kardeşim konuşmak istiyor. Bir kere konuşturacağım. Merhaba de.
Merhaba.
Heh, konuştu. Kardeşim demeyeceğim ben ona. Kro kardeş. Bakın bakın bana saldırıyor. Kaç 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 kaç. Kaçacağım bundan, kaçacağım kaçacağım kaçacağım. Ha buzlar. Karı demek burada toplanın. Sudan kaçacağım. Yüze yüze kaçacağım. Kro nerede? Kro suya girmedi mi? Ha, Kro suya girdi. Anam nefes alamıyorum. Ha, Kro geliyor. Kar toplayacağım arkadaşlar. Ama doğru şeye toplanıyordu kar.
Kürek lazım. Kaç Kro. Lan o neydi? Yunus balığıymış. Kaç Kro geliyor, kaç. Arkadaşlar aklıma çok iyi bir fikir geldi. Nasıl zekiyim? Şöyle gidelim. Kaplumbağa var. Orayı dolaştım ta buradan geldim. Kro beni orada sanıyor bakın. Aha eşeğe bindi. Eşek kro. Eşek kro. Kro. Dövüş mü istiyorsun Kro? Yeter artık. Yeter artık Kro. Bebek Kro, bebek kaçıyor. Neyse arkadaşlar, bu video bir şey bulamadım. Kusura bakmayın. Ama öbür videoya gerçekten de bir şey bulacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu video 10 like gelirse çok mutlu olurum. Görüşürüz. Ama bak ne olur abone olun. Şöyle evde bitireyim videoyu da. Hadi görüşürüz.